Böyle yapma. Basının oraya geleceğinden haberim yoktu. Yeni koleksiyonumla ilgili konuşacaklar sandım. Evlilik konusunu ben açmadım ki, onlar açtı. Ben bir şey demedim ki.
Biliyorum. Çünkü ikimiz de evlilik düşünmüyoruz. Değil mi? Ama ben hukukçuyum Handan. Senin gibi modacı değilim. Ya benim magazin haberleriyle ne işim olur ya?
Yarın yengenin davetine giderken birlikte gideriz değil mi? Alırsın beni.
Bilmiyorum. İşlerin durumuna göre bakarız, haber veririm ben sana. Dayım arıyor, açmam lazım. Efendim dayı. Geliyorum, Handan'ı bıraktım şimdi. Gönül Ünsal davasını araştırdım. Gelince anlatacağım dayım sana. Hadi görüşürüz.
Ay bu ne uykusu? Saat kaç oldu?
Açma perdeleri ya anne. Saat daha erken, uyuyacağım.
İyi yat. Hemen vazgeç sen. Neymiş? Basına evlilik yok demiş adam. Kuzey'i evliliğe ikna etmeyi başka birini buluruz artık.
İyi edersin. Ben ikna edemediğime göre bul birini de ikna etsin.
Buldum zaten.
Ne?
Naciye halledecek bu işi. Yoksa kuş kafesten uçacak, Kuzey'i başkası alacak elinden.
Açmıyor yine. Hala kızgın bana şu basın olayı yüzünden. Hani Naciye Hanım halledecekti bu işi? Hani konuşacaktı oğluyla? Kendin kurdun, kendin inandın anne.
Ay kızım bir dur ya. Ya kadın yeni geldi. Oğluyla bir hasret gidersin, konu oralara da gelir. Ya senin senelerdir yapamadığını benim iki saatte yapmamı bekleme.
Anne benimle ilgilenir misin biraz? Ne yapıyorsun orada ya?
Baban yeni bir yardımcı bulamadığı için ev işlerini yapıyorum hanımefendi. Sonunda Mürvet'i arattıracaklar bana. Hem akraba hem de hiç değilse hırsız değildi kadın.
Elif'in annesi mi? Aman bırak. Kendi bıraktı gitti kaç yıl önce, gelmez o. Üf, bırak şimdi Elif'in mürveti. Benim Kuzey'den haber almam lazım.
En iyisi Melis'i arayayım ben. Olan biteni ondan öğrenirim. Belki Naciye Hanım gelmedi bile. Tamamen senin kuruntun.
Aa, aa dur bak sana ne dinleteceğim. Dur. Handan arıyor. Dur bir saniye. Alo.
Canım ne haber?
İyilik. Ege'nin yanındayım. Kuzey abi yanımda değil.
Aa, aşk olsun Melis. Ben sadece Kuzey'i sormak için mi arıyorum seni?
Şaka yaptım canım, alınma tamam. Aa, bu arada akşam geliyorsun değil mi? Ne giyeceksin bak. E, ton sür ton olmayalım.
Geliyorum canım, geliyorum. Ben de onu soracaktım. Hı. Mavi. Tamam, ben de kırmızı giyineceğim. Ee, evdekiler nasıl? Heyecan var mı?
E tabii. Annem sabahtan başladı zaten hazırlıklara. E, aa, bu arada halam geldi.
Aa, Naciye Hanım mı geldi? Çok sevindim, çok şaşırdım. Kuzey söylemedi hiç geleceğini.
Ya onun da haberi yoktu ki.
Ha, e, niye gelmiş peki?
Vallahi Firdevs teyzeye sor onu. Yani ama bence bu sefer sizi evlendirmeden geri dönmeyecek. Neyse tamam hadi kapatıyorum ben şimdi. Hadi öptüm, bye.
Tamam canım, bye bye. Ay, anne dediğin oldu. Naciye Hanım gelmiş, sizi evlendirecek diyor. Konu konuşuldu herhalde. Sen var ya sen bir tanesin, bir tane.
O değil de bu Melis fazla uyanık. Durumu çakmış hemen.
Boş ver, uyanık olması daha iyi. Bizim tarafımızda o. Galiba hayallerim gerçek olacak anne. Kuzey'le evleneceğim galiba.
Oldu oldu.